Tamam, başlayalım. Peki. Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi bir hafta diliyorum. Birkaç konuya değinmek istiyorum basın toplantısında. Bir tanesi tabii kaçınılmaz, ekonomi konuşacağız. Başka ne konuşabiliriz bugünlerde? Yani ekonomi büyüyor. En kötüsünü geride bıraktık. Enflasyon ve pahalılık gelip geçici ve benzeri laflarla, kuyruklu yalanlarla kuyruklu bir iktidar haline geldiniz. Bravo. Şu anda yağ, benzin ve ucuz ekmek kuyruklarıyla bu ülkenin fotoğrafı ortaya çıktı. Türkiye ekonomisi her gün biraz daha fazla eriyor. Kan kaybı organ yetmezliğiyle birleşiyor. İktidarın yaşadığı bir akıl tutulması var ve bunun faturası her gün bu toplumdaki dar gelirlere, orta sınıfa, işçiye, emekçiye, emekliye, engelliye, kadına, gence, çiftçiye, köylüye kesiliyor. Faturayı halk ödüyor. İktidarın bu akıl tutulmazlığının faturasını. Savaş, Ukrayna-Rusya savaşı ekonomiyi vuruyor. Sepetler dolmuyor. İktidar ne yapıyor? Hangi önlemleri alıyor? Ortada bir şey yok. Ekonomik kriz büyüyor. Uzun zamandır ekonomik kriz yok diye konuştunuz. Şimdi olduğu ortaya çıktı. Büyüyor. Kuyruklar oluşuyor. İnsanlar ekmek ve kuru soğana muhtaç yaşıyor. Mum yakıp akşamı geçirmeye çalışanlar ortaya çıktı. Ne yapıyor iktidar? Hangi önlemleri alıyor? Ortada bir önlem yok. Bütün mirası yedikleri için alabilecekleri önlem de kalmadı ve o nedenle Türkiye ekonomisi gün be gün daha kötü bir duruma gidiyor. O kadar çaresiz vaziyete geldi ki iktidar, zamlara müdahale edemeyince bu sefer stokçuları bitireceğiz, dış mihrakları ezeceğiz, domates ve patates teröristlerini yakalayacağız, tam ekmek alamıyorsanız yarım ekmek alın gibi laflarla bu dönemi geçirmeye çalışıyor. Algılarla hakikatin önüne geçmeye çalışıyorlar. Kabul edilebilir bir durum değil. Bir kez daha söyleyelim bunu özellikle. Bakın, bundan tam 20 gün önce Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan dedi ki, ekonomide en güçlü döneme giriyoruz. En güçlü dönem bu. Ustalıkta en güçlü dönem. Ve bu 20 gün içinde zam yağmuru devam etti. Türkiye Dünya Sefalet Endeksinde birinci sıraya geldi. İkinci sıradaydı. Şimdi Arjantin'in de önüne geçti. Elektrik öyle zam gördü ki neredeyse lüks haline geldi. Yağ ve buğday kıtlığı başladı. Durum bu. Yani ekonomide en güçlü dönem bu olmuş oldu. Şimdi bunu herkes söylüyor, konuşuyor, bas bas bağırıyor.
Cayırtı yapıyorsunuz diyorlar. Yani Araf suresinin 179. ayetinin iki cümlesi var. Der ki, bunların kalpleri vardır ama onlarla kavrayamazlar. Gözleri vardır ama onlarla göremezler. Kulakları vardır ama onlarla işitemezler. İşte iktidarın durumu bu. Başka bir şey anlatmaya gerek var mı bilmiyoruz. Yeni ekonomi modeli çöktü. İthalat zirve yaptı. Dövizde durum malum. 14.30'larda dolaşıyor. Kur korumalı mevduat, biraz sonra değineceğim ona bir daha. 50 milyarla 60 milyar arasında ilk 3 ayın yükü olacak. Ukrayna-Rusya savaşının en az 50 milyar dolar ek yük getireceği görünüyor. Ne yapıyor bu iktidar? Hala arka kapıdan döviz satıyor ya, kurları bastırmak için. Döviz ihtiyacı çok açık ortada, gümbür gümbür geliyor. Kur yükselmesin diye yanlış politikalarıyla döviz rezervlerini tüketmeye devam ediyorlar arka kapı satışlarıyla. Bu iktidarın başarısı nedir söyleyelim. 3 haneli enflasyon yarattılar. 2 haneli işsizliği sabitlediler. Dış ticaret açığında patlama yaşanıyor. Cari açıkta artış var. İşte karşılığı da ucuz ekmek kuyrukları, yağ kuyrukları. İktidarın Türkiye'ye getirdiği durum bu. Ve tabii kendisini çekiç zanneden, herkesi de çivi olarak gören İçişleri Bakanı Soylu hala güvenlik önlemleriyle milletin bağırışını, çağrışını, feryadını bastırabileceğini düşünüyor. Bir Hazine ve Maliye Bakanı var. Hani kıpır kıpır, gözlerinde ışıklar. O Hazine ve Maliye Bakanı 35 gün önce ne demişti hatırlatıyorum. Mart'ta %50'nin altında en yüksek enflasyonu göreceğiz. Sonra Nisan'da enflasyon düşmeye başlayacak dedi. Değil mi? Bugün ne diyor? Ya yıl sonuna kadar yüksek enflasyonu yaşamaya devam edeceğiz diyor. Ya 30 günde öngörüsü çöktü, gözlerdeki pırıltı gitti, fer kalmadı, fer. Durum bu. Ve bu duruma geleceğini ilk göreve geldiği günden beri söylüyoruz. Yanlış politikalarla bu duruma geleceğini. Şimdi önümüzdeki günler için söyleyelim. Felaket tellallığı yaptığımızdan değil, durumu analiz ediyoruz. Bakın ticaret açığı büyüyecek. Ukrayna-Rusya savaşı var. Turizm gelirleri düşecek ve dövize ihtiyaç artacak. Dış borç ödemeleri var çok ciddi ölçülerde ve bu ekonomi ve maliye yönetimi bunların hiçbirini anlamak ve görmek istemiyor.
Krizi şimdi Ukrayna-Rusya savaşına bağlayıp bizim hatamız değil demeye çalışıyorlar. Öyle değil tabii. Bütün millet bunu görüyor. Dolar kur krizi sizin eseriniz. Büyük ekonomist Recep Tayyip Erdoğan'ın faiz enflasyon tezim var dediği o zırvanın sonucudur. Sizin eseriniz. Yani 31 Aralık'ta 2021'de zam üstüne zam yaparken o gece savaş yoktu. Niye o zamları yaptınız? 20 Aralık'ta kur korumalı mevduatı ilan ettiğiniz zaman, o kararı aldığınız zaman savaş yoktu. Niye yaptınız onu? Yani Türkiye ekonomisindeki çöküşün sorumlusu bu iktidarın yanlış ekonomi politikalarıdır. Savaş bunun üzerine ek yük bindirmektedir. Ama esas itibariyle yanlış ekonomi politikaları bu çöküşü ortaya getirmiştir. Şimdi bakın, kur korumalı mevduatın ilk 3 ayı tamamlanmak üzere. Ortaya çıkan verilere göre 27 bini civarında, 27 bini biraz aşmış kur korumalı mevduattan faydalananlar. Ve toplam büyüklük, kişiden bahsediyorum, kişi ve tüzel kişiden, toplam büyüklük 539 milyar liraya ulaşmış. Şimdi kurlar yükseldi. Bunu bağladıkları zaman 13 civarındaydı, 13'ün başlarındaydı. Şimdi oldu 14.30. Peki ne olacak şimdi? Bütçe delinecek. Nereden ödeyeceksiniz bu farkı? Daha fazla para basacaksınız ve enflasyonist baskı çok şiddetli bir şekilde artacak. Verilen bu sayılara göre kur korumalı mevduatla ilgili gerçekten birileri, çok vatansever birileri büyük karlar elde edecek. Kimler onlar? Çok merak ediyoruz. Bu 27 bin sayısı. Kimdir bunlar? Çok merak ediyoruz esas itibariyle. Çünkü onlar hazine garantisiyle zenginleşirken aslında o hazinedeki paranın sahibi olan halk ise yoksullaşacak. Toplum daha fazla yoksullaşacak. Kim bu 27 bin vatansever? Çok merak ediyoruz. Zenginliğe zenginlik katacak. Halkın vergileriyle vatanseverliği aynı anda cüzdanlarına indirecek. İşte kur korumalı mevduat bu. Bu yetmedi. Daha yeni bugün resmi gazetede yayınladınız ve kur korumalı mevduatta vadesi gelen mevduatlar için yenileme imkanı getirdiniz. Vadesi geldiğinde bundan yararlanmaya devam etmek isteyenler devam edebilecek bu belirlemeye göre. Bugün dedim ya, dövizlere baktığımızda dolar 14.31 civarında seyrediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı Türkiye'nin hazinesini kendi bütçesi zannetti ve halka gerçekten ekonomi açısından baktığımızda büyük zararlar ödetecek bir politikayı uygulamaya devam ediyor. Şimdi önlem diyoruz. Bakın hemen daha evvel söyledik, bir kez daha söylüyoruz. ÖTV ile ilgili. ÖTV'yi kaldırın demiştik. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Mazot ve benzinde öncelikli olmak üzere ÖTV'yi kaldırın. En az litre başına 7 liralık bir fark ortaya çıkacaktır. Bu ise nereden ödenebilir? Bütçedeki vergi istisnalarından ve faiz giderlerinden. Yani sizin bu beşli çetenize ve onlarla birlikte çalışan 30 holdinge ödediğiniz vergi istisnaları ve faiz giderlerinden karşılayın bunu. Onlar biraz kaybetsin, siz biraz kaybedin, kasanızı doldurmaktan uzaklaşın ama halk rahatlasın, halk kazansın. Çiftçiye acil gelir desteğine ihtiyaç var. Üretimin artırılmasına ihtiyaç var. Gümbür gümbür bir gıda krizi geliyor, bunu görüyoruz. Rusya-Ukrayna savaşının Türkiye'yi tarımda ithalata bağımlı bir ülke haline getirmiş olan bu iktidarın, özellikle de hani müstafi affedilmiş olan Tarım Bakanı'nı hatırlatmak istiyorum. Özellikle bu iktidarın Türkiye'yi getirmiş olduğu yerden dönmesinin yolu tarımda ithalatı arttırmak değil, kendine yeten, ithalata bağımlı olmayan özellikle bir tarım ve hayvancılık politikasının gerçekleştirilmesidir. Yapılması gereken budur. Bunun önünün açılması gerekir. Çiftçi köylü desteklenmelidir ve ivedilikle bu konuda adım atılmalıdır. Biz geçen gün bu konuda bir kanun teklifi verdik. Özellikle çiftçinin temel girdisi olan mazot ve gübrede KDV ve ÖTV'nin kaldırılması gerekir dedik ve tarımsal üretimin desteklenmesi ve artması amacıyla çiftçilerin tohum, gübre ve mazot giderlerinin yarısının, en az yarısının kamu tarafından karşılanması gerektiğini söyledik. Kanun teklifimiz geçerlidir. Acilen eğer bir gıda krizi yaşamak istemiyorsak, eğer ekmeklerde kuyrukların artmasını istemiyorsak, insanlar ekmek yiyemez hale gelmesin diyorsak yapılması gereken budur. Çok açık bir şekilde bunu bir kez daha vurgulayalım.
Duyduk ki Müstafi Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir kitap çıkartıyormuş. Adı da burası çok önemliymiş. Doğruysa adını yanlış koymuş. At izi it izine karıştı demesi gerekiyordu o kitabın adı için. Bakalım o kitapta neler okuyacağız, neler göreceğiz. Şimdi ekonominin durumu bu. Bir kez daha vurguluyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı'nın yanlış politikaları, bu iktidarın yanlış politikaları, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın ekonomiyle ilgili yanlış tespitleri ve önümüzdeki döneme ilişkin öngörüleriyle bu ülkenin toplumu çok büyük faturalar ödemek durumunda kalıyor ve bu durumdan kurtulunması gerekiyor acilen. Şimdi bir konuda da 2-3 cümle söylemek istiyorum aslında, ekonomiyle bağlı da aynı zamanda ama bağımsız da. Şimdi savaş, Ukrayna-Rusya savaşı ve Ukrayna'nın işgali meselesiyle ilgili bu iktidarın bazı sözcülerinin barış konusunu çok öne çıkarttıklarını görüyoruz. Bu doğru, evet, doğru. Dış politikada barış, karşılıklı diyalog, müzakere önemlidir diyorlar. Mesela Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar demiş ki, biz sorunların diyalog, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesinden yanayız. Bu cümleyi ben söylemiş olsaydım hiç yadırgamazdınız. Ama Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar söylüyor. Bu bağlamda diyor, Ukrayna'daki gelişmeleri üzüntü ve endişeyle takip ediyoruz. Çok doğru. Ve konuşmasının içinde saydım çokça geçen kelimeler nelerdir diye. Bakın hangi kelimeler çok geçiyor o konuşmanın içinde. Ateşkes, istikrar, barış ve huzur ortamı, sorunlar görüşmeler yoluyla çözülmeli, sağduyu hakim olsun, karşılıklı diyalog. Demek buraya geldiniz. Biz bunu, bu cümleleri, bu sözleri Suriye politikanız gündemdeyken, Suriye'deki savaşı destekleyen ve savaşın parçası olan politikanız gündemdeyken hep söylüyorduk. Kuzey ve Doğu Suriye başta olmak üzere yapmayın. Karşılıklı diyalog, Müzakere, bu iş silahlarla olmaz. Halklarla konuşarak, müzakere ederek çözülmeli diyorduk. Bize karşı çıkıyordunuz. Irak politikanız hakkında bunları söylerken bize karşı çıkıyordunuz. Libya için, Doğu Akdeniz için, Mısır'la ilişkiler için bunları söylerken bize karşı çıkıyordunuz. Ve bizim yerli ve milli olmadığımızı iddia edip suçluyordunuz. Yaptığınız konuşmalarda hem mecliste hem meclis dışında. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Demek ki bizim dış politika yaklaşımımız doğru olanmış. Demek ki dış politikada özellikle bölgemizde komşularla ilişkileri ve varsa sorunları konuşarak, diyalogla, müzakere ederek, huzurla, istikrarın artması, barışın yükselmesi için adım atılması gerekir diyorduk. Demek ki bizim söylediklerimiz doğru olanmış. Sizin bize yönelttiğiniz suçlamalar değil. Biz hep savaş karşıtı olduk. Hep barış yanlısı olduk. Hep müzakereden ve karşılıklı görüşmeden yana olduk. Özellikle komşularımızla barışçı ilişkileri geliştirmek hem Türkiye'de yaşayan bütün halkların ve toplumun ve komşularımızın da yararınadır dedik. Hep bunu söyledik. Demek ki bizim dış politikamız, yani askeri operasyona, işgal politikalarına, askeri hareketlere dayanmayan, diplomasiyi, diyalog ve müzakereyi öne çıkaran dış politikamız, silahlanmayı ve güvenlikçi politikaları değil, ekonomik ve sosyal alana yatırımları öne çıkaran politikamız doğru olanmış. Kimmiş yerli ve milli? Ayağınıza basılınca bu politikaları hatırladınız değil mi? Şimdi tekrar söylüyoruz. Evet, doğru. Müzakere, diyalog, ateşkes, istikrar, barış, huzur, bunların hepsi dış politikada önemli diplomasi adımlarıdır. Sadece Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili değil, Suriye ile ilişkilerde de, Kuzeydoğu Suriye politikalarında da, Irak'la ilişkilerde de ve bölgede ve sadece bölgede değil, bütün dünyada barış politikalarıyla diplomasiyi geliştirmek gerekiyor. Onu bir kez daha özellikle vurgulamış olalım. Son bir cümle söyleyeceğim. Burada yoklardır ama kulaklarına gider belki, iyi olur duyarlarsa. Bu yağ kuyrukları ve yağ sorunu ve kıtlığı var ya, yağcı medya var. İktidarın yandaşı olan yağcı medya. Onlar bulmuşlar yine hangi yağ üzerinden yürünmesi gerektiğini. Diyorlar ki ayçiçeğine alternatif, ayçiçeği yağına alternatif aspir yağı var. Onu kullanalım. Daha ucuz. İşte yağcılık böyle bir şey.
Kısaca benim söylemek istediklerim bunlar. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım, yoksa buyurun.
Başkanım, müsaadenizle iç politikaya ilişkin bir sorum olacak.
Buyurun.
Geçtiğimiz hafta CHP Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel 2023'e ilişkin hedefini açıklarken şöyle bir ifadesi oldu. Millet uygun görürse sandıkla geleceğiz. Onun için hazırlık yapıyoruz. Öyle 6 partiye de ihtiyacımız yok. Tek başımıza da buna çok niyetliyiz. Tek başımıza da hazırlanıyoruz şeklinde bir değerlendirme. Bu konuya ilişkin bir yorumunuz olur mu? Evet.
Yani duydum ben de bu değerlendirmeyi, fakat yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi politikasını anlatmıştır sanıyorum. Biz zaten altılı ittifak içinde olmadığımız için bizi doğrudan ilgilendiren bir konu değil. Elbette ki her siyasi parti mümkün olduğu kadar güçlü bir şekilde iktidara gelmek için mücadele eder. Bizler de öyle yapıyoruz. Diğer partiler de yapıyordur. Dolayısıyla bizi ilgilendiren bir yanı yoktur bu cümlelerin. Ama biz kendi açımızdan bir demokrasi ittifakıyla yeni döneme hazırlanıyoruz. Hem seçimler hem seçimler sonrası için. Mecliste de güçlü bir grupla Türkiye'nin bütün sorunlarının çözülmesi konusunda önerilerimizle yer alacağız ve iktidarın gerçekten doğru şekillenmesi için mücadele edeceğiz. Bizim tutumumuz budur. Başka bir soru var mı? Yok. Peki. Çok teşekkürler arkadaşlar. Size iyi bir hafta diliyorum.